Merhaba Karvavacılar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Aşağıdaki örneklerden "Aa lütfen ona laf etme" diyecekleriniz olabilir ama inanın bana daha bunların ne olduğunu bilmeyen çok fazla insan var. Buyurun hep beraber popüler kültürü yerden yere vuralım. 1. Makaron. Listenin şüphesiz ki bir numarası bu olmalıydı. İnsanlar sırf bu yiyecek için dükkanlar açtılar. Hala da kapatmadılar. Gerçekten de çok ilginç. 2. Trileçe. Bir sabah uyandık ve hayatımızda trileçe vardı. Tamam, itiraf ediyorum bu çok güzel bir tatlı ama bu kadar abartacak ne vardı? 3. Waffle. Waffle'ın hayatımıza girişi diğerlerine göre daha eski. Bu kadar kolay bileşenlerin bir araya gelip 100 yılın icadı gibi gösterilmesini görmezden gelmek mümkün değil. 4. Pancake. Filmlerdeki sabah kahvaltılarında görüp ismine aşina olduğumuz bu yiyecek bizdeki adıyla adeta bir akıtma. Bir de bununla birlikte akça ağaç şurubu olmadan yapamayanlar var. Onlarla tek tek ilgilenmek lazım. 5. Kinoa. Ana haber bültenleri sağ olsun. Konu bulamadıkları zaman bunun faydalarını anlata anlata bitiremezler. Sonra bir kafeye gidersiniz, menüde kinoalı salata görürsünüz. Her şey normalmiş gibi, hep varmış gibi sanki. 6. Donut. Tam bir Amerikalı polis yiyeceği. Yine filmlerde bunu kahveyle tüketen boldur bildiğiniz gibi. İyi güzel de bu aynı bir şey. Niye çok değişik bir şey gibi davranıldı ki? 7. Chia. Heh, buyurun. Kinoa'nın eltisi. Bir de bunu puding falan yapıp gelen misafire ikram ediyorlar. Bari alıştıra alıştıra ikram edin güzel kardeşim. 8. White chocolate mocha. Vay arkadaş. Mutlu olmak isteyenlerin olmazsa olmazı. Şaka şaka ya. Olmasa da olur. Bence insanlar bunu içmekten çok adını söylemeyi seviyor. White chocolate mocha. Evet, şimdi hep beraber White chocolate mocha. 9. Cupcake. Bir makaron neyse cupcake de odur. Nasıl da deli gibi yiyorlar fark ettiniz mi? Canı cupcake çeken insanlar bile var. Dikkatinizi çekerim. Canı tatlı çekmiyor. 10. Noodle. Madem mistik bir yapım var, neden noodle yemeyeyim? Aferin. Çok güzel düşünmüşsün. Bravo. 11. Fondü. Eritip bandırmanın adı fondü olmuş. Bizi yiyorlar. Evde bakır sahanda yapabileceğin şeyin restorandaki fiyatı çocuğun okul masrafına denk.
12. Sebze suyu. Detoks ve sağlıklı yaşamın ibadetidir sebze suları. Hayır tabii ki de domates suyu değil, mutlaka brokoli, ıspanak gibi şeyler olacak. Yeşil olacak, yeşil diyorum. 13. Yaban mersini yani blueberry. Şekerim, özellikle kokteyllerde ve keklerde denemelisin. Çünkü ben bunsuz yapamıyorum. Aa, yaban mersini mi o? Hayır, blueberry. Türkçe altyazı yaban mersini. Görüşürüz.